Yabancı gönülde huzur arama, sendeki melhemi sür şu yarama. Sen ki zalimliğin doruğundaki, işe yaramıyor kalbin var ama. Sen ki zalimliğin tepesindeki, işe yaramıyor kalbin var ama. Gitmesen olmaz mı delireceğim? Çok ağır krizler geçireceğim. Hayaller kurmasan, düşünmesen de mutlaka rüyanda belireceğim. Hayaller kurmasan, düşünmesen de mutlaka rüyanda belireceğim. Ayrılık olacak, tutamıyorum. Kaybettim kendimi, bulamıyorum. Boğazıma sanki düğüm oluyor. Sensiz bir lokmayı yutamıyorum. Boğazıma sanki düğüm oluyor. Sensiz bir lokmayı yutamıyorum.